on beş. Lesotho hakkında şaşırtıcı gerçekler. Var olduğuna inanamayacağınız bir ülke. Numara on beş. Bir ülkenin içindeki ülke. Güney Afrika'nın geniş topraklarının tamamen içinde yer alan Lesotho, jeopolitik olarak nadir görülen bir harika, yalnızca bir başka ülkeyle çevrili, tamamen kapalı bir ulus. Dünyada yalnızca bir yabancı ülke tarafından bütünüyle kuşatılmış tek ülke olma unvanını elinde bulunduruyor. Lesotho, aynı zamanda baş başka bir ülkenin içinde yer alan üç bağımsız devletten en büyüğü, diğer ikisi İtalya'nın içinde bulunan San Marino ve Vatikan. Ancak Lesotho Avrupa'nın dışında yer alıyor. Yani bu özelliğe sahip tek ülke olarak İtalyan Yarımadası dışına çıkıyor. Özetle, kara ile çevrili bir ada gibi. Lesotho'ya girmek ya da çıkmak istiyorsanız önce Güney Afrika topraklarından geçmeniz şart. Güney Afrika'nın kara ile çevrili tek komşusu olmasa da Lesotho'nun kış aylarındaki kar yağışları onu diğerlerinden ayırıyor. Evet, burada kar yağışı oldukça yaygın. Lesotho, kayak ve kış sporları için şaşırtıcı bir Afrika destinasyonu. Bu da ilginç bir soruyu gündeme getiriyor. Neden Lesotho bu kadar küçük ve kuşatılmış olmasına rağmen Güney Afrika'ya katılmamış? Yüzeyde bakıldığında ilhak kaçınılmaz gibi görünebilir. Peki Lesotho'yu bağımsız kılan ne oldu? Merak ediyorsanız aşağıya yorum bırakın ve bu şaşırtıcı hikayeyi birlikte keşfedelim. Yaklaşık otuz bin üç yüz elli beş kilometre karelik yüzölçümüyle Lesotho, Amerika Birleşik Devletleri'nin Maryland eyaleti büyüklüğünde ya da Belçika'dan biraz daha küçük. Ancak bu ülkeyi tanımlayan yalnızca boyutu değil, rakımı. Yüksek Maloti Dağları, Lesotho'nun neredeyse tamamını kaplıyor ve ülkeye kendine özgü engebeli arazisini kazandırıyor. Bu dağ krallığı, macera tutkunları için adeta bir cennet. Yürüyüşten ata binmeye, Afrika'da nadiren rastlanan kayak pistlerine kadar her şey burada mevcut. Kıtada benzeri olmayan bir deneyim sunuyor. Numara on dört. Lesotho, gökyüzündeki krallık. Lesotho, gökyüzündeki krallık lakabını boşuna almamış. Topraklarının neredeyse üçte ikisi dağlık, ortalama rakımı ise yaklaşık yedi bin iki yüz feet. Bu da ünlü Mile High City olan Denver, Colorado'dan bile daha yüksek. Ama bu ülke yalnızca yüksek platolardan ibaret değil. Lesotho'nun dünyada eşi benzeri yok. Tamamı yüksek rakımda yer alan tek ülke. Topraklarının her santimi deniz seviyesinden dört bin beş yüz doksan üç feet'in üzerinde bulunuyor. Bu kadar yüksek bir başlangıç rakımına sahip başka bir ülke yok. Ancak oraya ulaşmak hiç kolay değil. Karayoluyla seyahat ediyorsanız, kendinizi zorlu bir tırmanışa hazırlayın. Güney Afrika'daki Sani geçidi gibi yollar dik, dar, asfaltlanmamış ve keskin virajlarla dolu. Gerçekten sağlam sinirlere ve iyi bir sürüş becerisine ihtiyacınız olacak.
Uçakla gelmeyi mi tercih edersiniz? Bu da pek kolay sayılmaz. Madikane Hava Şeridi dünyanın en tehlikeli pistlerinden biri olarak bilinir. Uzunluğu sadece bin üç yüz feet bir uçak gemisinden bile kısa ve pist iki bin feet yüksekliğinde dik bir uçurumun hemen kenarında sona eriyor. Eğer Lesotho'daki Madikane Hava Şeridinden havalanan bir uçak zamanında yeterli hıza ulaşamazsa doğrudan aşağıdaki vadinin içine düşebilir. Böyle bir durumda pilotun tek umudu seyrek dağ havasının uçağı tekrar yükseltecek kadar kaldırma kuvveti sağlamasıdır. Bu pist deniz seviyesinden yedi bin beş yüz yetmiş dört feet yükseklikte yer alıyor. Dünyanın en yüksek ticari havaalanlarından biri. Tüm bu zorluklara rağmen Lesotho'ya ulaşmayı başardınız diyelim. Yeni bir engel sizi bekliyor. Yüksek irtifa hastalığı. Deniz seviyesine yakın bölgelerden gelip doğrudan sekiz bin fitten yaklaşık iki bin dört yüz metre daha yüksek rakıma çıkan yolcular, vücutları uyum sağlayamazsa rahatsızlık yaşayabilir. Bu yükseklikte hava, deniz seviyesine göre yaklaşık yüzde yirmi beş daha ince olduğu için nefes almak daha zor hale gelir. Özellikle yürüyüş ya da fiziksel aktivite sırasında. Baş dönmesi, mide bulantısı, yorgunluk ya da baş ağrısı gibi belirtiler görülebilir. Ama bu durum sizi maceradan alıkoymasın. Daha konforlu bir gezi mi istiyorsunuz? Aşağıya on yazın, bu muhteşem dağ krallığında yüksek irtifa rahatsızlığını önlemek ya da hafifletmek için akıllı ipuçlarımızı sizinle paylaşalım. Numara on üç. Lesotho'lu kadınlar ve gelin kaçırma geleneği. Yaklaşık iki milyon üç yüz bin kişilik nüfusuyla Lesotho, Afrika'nın en kalabalık ülkelerinden biri olmayabilir. Ancak benzersiz kültürel özellikleriyle dikkat çeker. Kadınlar nüfusun yüzde elli birinden fazlasını oluşturur. Yani her yüz kadına karşılık yaklaşık doksan altı erkek vardır. Bu oran, kadınlara birçok Afrika ülkesine kıyasla kayda değer bir toplumsal statü kazandırır. Bunun en güçlü göstergelerinden biri toprak mülkiyetidir. Lesotho'da kadınların yasal olarak toprak sahibi olma hakkı vardır. Bu hak, gelişmiş ülkelerin bazı bölgelerinde bile henüz evrensel bir uygulama değildir. Yasal hakların ötesinde kadınlar ekonomide de hayati bir rol üstlenir. Yerel pazarlarda taze meyve sebzeden el işi ürünlere, geleneksel Basotho battaniyelerine kadar pek çok şeyin satışında başroldedirler. Fiziksel çeviklikleri de hayranlık uyandırır. Lesotho'lu kadınlar dik yamaçlardan uzun mesafeler yürürken başlarında ağır su kaplarını ellerini kullanmadan dengede tutabilirler. Bu manzara birçok ziyaretçiyi büyüler ve taklit edilmesi neredeyse imkansız bir beceri olarak görülür.
Ancak Lesotho'da kadınlarla ilgili bir gelenek var ki oldukça tartışmalıdır. Gelin kaçırma, yani Choboliso. Geçmişte bir erkek bir kadardan ya da ailesinden red cevabı alma korkusu taşıyorsa, onu zorla kaçırarak eş yapmayı seçebilirdi. Film senaryosuna benzese de bu uygulama zamanında evliliğe giden kısa yol olarak kabul edilirdi. Neyse ki modern Lesotho bu tür geleneklerden uzaklaşmaktadır. Hükümet ve kadın hakları savunucuları Choboliso uygulamasını sona erdirmek için yoğun çaba harcadı. Günümüzde bu gelenek yalnızca izole kırsal bölgelerde hızla tarihe karışmakta olan bir iz olarak kalmıştır. Artık Lesotho'daki evliliklerin çoğu karşılıklı sevgi ve rızaya dayanmaktadır. Bu güçlü, dirençli kadınlar ve onların gelenekleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorum bırakın. Eh, belki de Lesotho'nun renkli kültürüne yolculuğunuz henüz başlıyor. Numara on iki. Lesotho ile Galler arasındaki beklenmedik ama özel bağlantı. Dünyanın en beklenmedik kültürel ikizlerini seçmek için bir yarışma düzenlenseydi, Lesotho ve Galler büyük ihtimalle zirvede yer alırdı. Yüzeyde bakıldığında bu iki ülke birbirinden tamamen farklıdır. Galler, sisli bir Avrupa ülkesi, Lesotho ise Güney Afrika'nın tam ortasında yer alan yüksek rakımlı bir Afrika krallığı. Ama mesafe ya da ilk izlenimler sizi aldatmasın. Yüzeyin altında benzerlikler şaşırtıcı derecede fazladır. Her iki ülkede dağlık coğrafyalarıyla tanımlanır. Bu sadece manzarayı değil, günlük yaşamı da şekillendirir. Hem Lesotho'da hem de Galler'de insanlar basit bir alışveriş ya da mahalle pazarına gitmek için bile dik yokuşları tırmanmak zorundadır. Lesotho'daki yamaçlar, San Francisco'nun en dik tepeleriyle yarışabilecek düzeydedir. Hatta bazılarını aşabilir. Ama bu zor arazi Galler'le olan tek benzerlik değil. Dil konusu da ortak bir zorluktur. Galce, L ve W gibi ünsüzlerle doludur. Bu da telaffuzu öğrenenler için oldukça zorlaştırır. Lesotho'da konuşulan ana dil olan Sesotho da kendi zorluklarını sunar, dışarıdan gelenler için öğrenmesi oldukça zor olan belirgin tıklama sesleri içerir. Ancak Lesotho ile Galler arasındaki bağ, dil ya da coğrafya ile sınırlı değildir. bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana dünyanın ilk resmi ulusal kardeşlik ortaklığı bu iki ülke arasında yürütülmektedir. Bu benzersiz bağ, gerçek dünyada somut faydalar sağlar. Her iki ülkede de yüz otuzdan fazla okul eğitimsel değişimlere katılmış, kültürler arası anlayış derinleşmiştir. Sağlık sektörü de bu işbirliğinden faydalanmaktadır. Gal kökenli tıp öğrencileri Lesotho'da staj yaparak saha deneyimi kazanabilirken, Lesotho'lu sağlık çalışanları da Galler'de ileri düzey eğitim programlarına katılmaktadır. Bu işbirliği hayati öneme sahiptir. Çünkü Lesotho'da her on yedi bin kişiye sadece bir doktor düşmektedir. Bu oran çabaların ne kadar gerekli olduğunu açıkça ortaya koymaktadır.
Numara on bir. Basotho halkının eşsiz bira içme kültürü. Amerika Birleşik Devletleri'nde veya Avrupa'da bira genellikle soğuk servis edilir. Kişisel bardaklarda, şişelerde ya da kutularda sunulur. Ancak Lesotho'da biranız büyük, paylaşılan bir ahşap kaptan gelebilir ve size özel bir bardak yerine aynı kaptan başkalarıyla birlikte içmeniz istenebilir. Bu durum bardak eksikliğinden değil, Basotho halkının toplumsal içki içme geleneğinin ayrılmaz bir parçasıdır. Yerel biraları olan Joala, mısır ve darıdan yapılır. Alkol oranı düşüktür ve hafif ekşi bir tadı vardır. Ama bu içkinin esas benzersizliği tadında değil, içme ritüelindedir. Bireysel bardaklara dökmek yerine herkes toplanır ve aynı kaptan paylaşarak içer. Genellikle ahşap bir kepçe elden ele dolaşır ve bira onunla alınır. Daha geleneksel ortamlarda insanlar bazen temiz elleriyle doğrudan içebilir. Modern hijyen anlayışı açısından sıra dışı gibi görünse de Basotho halkı için bu, birlikteliğin güçlü bir ifadesidir. Joala içmek sadece bir içecek tüketimi değil, mutluluğun, zorluğun ve hikayelerin paylaşıldığı bir sosyal törendir. Lesotho'nun dağ kültüründe birlikteliğin yaşayan bir sembolüdür. Numara on. Afrika'da kayak. Afrika'nın sadece kavurucu çöller ve yakıcı güneşten ibaret olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bir kez daha düşünün. Kıtanın kalbinde yer alan Lesotho Krallığı oldukça şaşırtıcı bir deneyim sunuyor. Deniz seviyesinden üç bin iki yüz metreden fazla yükselen dağ zirvelerinde kayak keyfi. Ilıman dağ iklimi sayesinde Lesotho, çoğu Afrika ülkesinden ayrılıyor. Haziran ile Ağustos ayları arasındaki kış mevsiminde, Maloti Dağları gibi yüksek bölgelerde sıcaklıklar genellikle eksi on derece santigratın altına düşer ve kar yağışı oldukça yaygındır. Bu da Lesotho'yu ekvatorun güneyinde yer alıp gerçek kayak yapılabilen tek Afrika ülkesi haline getiriyor. üç bin iki yüz yirmi iki metre yüksekliğe kurulmuş Afriski Dağ Tatil Köyü, Avrupa'daki bazı kayak merkezleriyle yarışabilecek düzeydedir. Güney Afrika bölgesindeki birkaç kayak merkezinden biridir. Her kış Maloti Sıra Dağları göz kamaştırıcı beyaz manzaralara bürünür, tıpkı Alpler gibi ama Güney Afrika'da. En güzel yanı ise profesyonel bir kayakçı olmanıza gerek yok. Afriski yeni başlayanlar için dersler sunuyor. Yani son karla temasınız buzlu bir sokakta kaymak bile olsa eğlenceye katılmaya davetlisiniz. Numara dokuz. Mağaralarda yaşayan insanlar. Mağarada yaşamak, taş devrine mi ait sanıyorsunuz? Lesotho'nun Berea bölgesinde çamurla inşa edilmiş mağara evlerde yaşayan olağanüstü bir topluluk hala varlığını sürdürüyor. Ama karanlık ve ilkel barınaklar hayal etmeyin. Bunlar çok daha fazlası. Tarihi Kome Mağara Evleri bölgesinde yer alan bu yapılar iki yüz yıldan uzun süredir ayakta ve hala insanlar tarafından kullanılıyor. on dokuzuncu yüzyılın başlarında Şef Teleka önderliğindeki Baisya kabilesi tarafından o dönemdeki yamyam baskınlarından korunmak amacıyla inşa edilmişler.
Onları benzersiz kılan sadece tarihleri değil, aynı zamanda tasarımları. Bu yapılar büyük, kubbeye benzeyen arı kovanlarını andırıyor. Pürüzsüz çamur duvarlardan oluşuyor ve mükemmel yalıtım sağlıyor. Yazın serin, kışın sıcak tutuyor. Ne elektrik ne de teknolojik cihaz gerek. Bu evler ilkel değil, sürdürülebilir, işlevsel ve şaşırtıcı şekilde konforlu. Hatta bazıları modern ekolojik dairelerle karşılaştırılıyor. Bugün bile ilk yerleşimcilerin dördüncü kuşaktan torunları burada yaşıyor ve gelenekleri yaşatıyor. Ziyaretçiler içinse Kome mağara evleri ziyaretçilere açık, Afrika'nın en sıra dışı yaşam biçimlerinden birine nadir ve unutulmaz bir bakış sunuyor. Numara sekiz. Gökyüzündeki elmaslar. Elmas dendiğinde aklınıza Güney Afrika ya da Botswana geliyor olabilir. Ancak dünyanın en saf ve en değerli elmaslarının bazılarının gökyüzündeki krallık olarak bilinen Lesotho'dan çıktığını biliyor muydunuz? Deniz seviyesinden on bin fitten fazla yüksekte bulunan Letšeng Elmas Madeni, dünyanın en yüksek irtifadaki elmas madeni unvanını taşır. Bu maden, dünya genelinde sürekli olarak üst düzey kalitede taşlar üretmesiyle tanınır ve tüm kimberlit boru tipi madenler arasında karat başına en yüksek fiyatı kazandırır. Etkileyici şekilde, Letšeng şimdiye kadar bulunan en büyük yirmi ham beyaz elmastan üçünü vermiştir. Üçünü vermiştir. Bunlardan biri de Lesotho'nun Vadi olarak adlandırılan iki bin altı yılında keşfedilen altı yüz üç karatlık büyüleyici bir taş. Bu mücevher, boyutu ve berraklığı ile tüm dünyadaki uzmanları şaşkına çevirmiştir. O yıldan bu yana madenin yüzde yetmişlik hissesi Gem Diamonds tarafından işletilirken, Lesotho hükümeti kalan yüzde otuzluk paya sahiptir. Bu durum, Letšeng'i ülkenin milli gelir kaynaklarından biri haline getirir. Ancak Letšeng tek başına değil. Lesotho'da Motay ve Liqhobong gibi başka büyük madenler de bulunur. Ve bunların hepsi dünyanın en zengin elmas bölgelerinden biri olan Kaapvaal Kratonu üzerinde yer alır. Gerçekte Lesotho, elmas barındıran volkanik yapılar olan kimberlit boruları ve damarlarının en yoğun olduğu ülkelerdendir. Bu oluşumlardan düzinelercesinin değerli taşlar içerdiği kanıtlanmıştır. Lesotho'dan çıkarılan ham elmaslar genellikle Belçika'daki Anvers Elmas Merkezi'ne gönderilir. Burada İsrail, Hollanda ve Güney Afrika gibi ülkelerden gelen alıcılar bu jeolojik hazineye sahip olabilmek için kıyasıya rekabet eder. Bu hızla büyüyen sektör sayesinde Lesotho'nun ihracatı ve döviz rezervleri istikrarlı şekilde artmış, elmaslar ülke ekonomisinin temel direklerinden biri haline gelmiştir.
Numara yedi. Moda ikonuna dönüşen battaniye. Dünyanın çoğu yerinde bir battaniye sadece yatakta ısınmak içindir. Ancak Lesotho'da her gün giyilir. İşe giderken, bir kutlamaya katılırken ya da törenlere iştirak ederken. Basotho battaniyesi yalnızca bir giysi değil, aynı zamanda güçlü bir kültürel ifadedir. Bu geleneksel kıyafet derin sembolik anlamlar taşır. Toplumdaki statüyü ve sosyal rolü yansıtır. Örneğin, kraliyet desenleriyle süslenmiş Shweshwe Marina battaniyesi yalnızca krallar ve şefler için ayrılmıştır. Ünvanınız olmadan bunu giymek mi? Ciddi bir görgü hatası olarak kabul edilebilir. Bir de Moholobela battaniyesi vardır. Bu genellikle erkekliğe geçiş törenini tamamlayan ya da süreci yaşayan genç erkekler tarafından giyilir. Lesotho'da olgunluk takım elbise ve kravatla değil, bir battaniye ile ifade edilir. Ama bu battaniyeler sadece geleneksel kalmamıştır. Küresel sahnede de yerlerini almışlardır. iki bin on yedi yılında Louis Vuitton, Basotho battaniyesinden ilham alan tasarımlarını tanıtarak bu kültürel mirası lüks moda dünyasına taşımıştır. Eğer bir Marvel hayranıysanız etkisini zaten fark etmişsinizdir. Black Panther ve Avengers filmlerindeki Wakanda'nın kahraman savaşçıları, Lesotho'nun ikonik battaniyesinden ilham alınarak tasarlanan zırh görünümlü pelerinler giymiştir. Güçlü, zarif ve Afrika gururuna derinden bağlı. Numara altı. Lesotho'da at pazarı, alışverişin at üstündeki hali. Şık alışveriş merkezlerini ya da yirmi dört saat açık süpermarketleri unutun. Lesotho'da alışveriş, engebeli dağ yollarında eşek ya da atla yolculuk yaparak ulaşabileceğiniz açık hava pazarlarında gerçekleşir. Ne otopark var, ne vitrinler, ne de kasalar. Her hafta yüzlerce tüccar dik patikaları aşarak yüksek dağlarda kurulan geçici pazarlarda toplanır. Buralarda sabit dükkanlar yoktur. Çoğu alışveriş yüz yüze gerçekleşir ve genellikle para bile kullanılmaz. Bu hareketli pazarlarda kalın, sıcak Basotho battaniyelerinden taze keçi etine, mısırdan yeşil yapraklı sebzelere ve hala gıdaklayan canlı tavuklara kadar her şeyi bulabilirsiniz. Gerçek bir nostalji ticareti mi istiyorsunuz? Bir çuval mısırı ayakkabıyla ya da bir keçiyi ceketle takas edebilirsiniz. Apple Pay mi? Burada yok. Takas sistemi burada normdur ve yerel halk için gayet iyi çalışır. Bu pazarları asıl özel kılan şey ise onların öngörülemez çekiciliğidir. Ürünler pazara eşek ya da at sırtında gelir ama her zaman o şekilde geri dönmez. Yerel halk arasında şöyle bir şaka vardır. Eğer eşeğini uzun süre gözden kaçırırsan bir başkası üzerine kendi alışverişini yükleyebilir, farkında olmadan seninkini de tamamlamış olur. Numara beş. Afrika'nın kalbinde bir turizm cenneti. Gökyüzündeki krallık olarak anılan Lesotho, bakir doğayı, etkileyici dağları ve canlı kültürü arayan gezginler için adeta bir rüya.
En ikonik manzaralarından biri, Güney Afrika'nın en yüksek tek aşamalı şelalelerinden biri olan Maletsunyane Şelalesi. yüz doksan iki metre yükseklikten aşağıya dökülen bu şelale, Niagara Şelalesi'nin neredeyse iki katı yüksekliğe sahip. Göz kamaştırıcı bu doğa harikasını izlemek hem görsel hem de işitsel olarak büyüleyici bir deneyim. Macera tutkunları içinse heyecan daha da ileriye taşınabilir. Şelalenin hemen yanından ip inişi yapmak ya da bungee jumpingle boşlukta süzülmek mümkün, arkanızdan gelen suyun uğultusu eşliğinde. Daha fazla adrenalin isteyenler, dünyanın en tehlikeli ama aynı zamanda en büyüleyici dağ yollarından biri olan Sani Geçidi'ne yönelebilir. Keskin virajları ve iki bin sekiz yüz yetmiş altı metreyi bulan zirvesiyle bu yol, arazi araçları ve dağ bisikleti tutkunlarının vazgeçilmez rotalarından biri. Zirvede ise Afrika'nın en yüksek rakımlı barına sahip olan Sani Dağ Kulübesi yer alıyor. Burada serinletici bir içecekle birlikte manzaranın tadını doyasıya çıkarabilirsiniz. Lesotho'nun kökleriyle daha derin bir bağ kurmak için Thaba Bosiu Kültür Köyü'ne mutlaka uğrayın. Bir zamanlar Kral Moshoeshoe birincinin güçlü kalesi ve başkenti olan bu yer, bugün Basotho mirasını yaşamak ziyaretçilere kapılarını açıyor. Geleneksel Basotho midillileriyle yüzyıllardır kullanılan patikalarda gezintiye çıkabilir veya saz çatılı taş rondavel evlerini keşfedebilirsiniz. Bu yapılar, krallığın zamana meydan okuyan mimari anlayışını yansıtıyor. Numara dört. Marija Festivali, Lesotho'nun en büyük kutlaması. Lesotho'nun kalp atışlarını gerçekten hissetmek istiyorsanız, ziyaretinizi ülkenin en büyük ve en coşkulu kültürel etkinliği olan Marija Sanat ve Kültür Festivali dönemine denk getirin. Her yıl Eylül ya da Ekim ayında tarihi Marija kasabasında düzenlenen bu festival, bölgeyi adeta bir ritim, renk ve gelenek şölenine çeviriyor. Birden fazla gün süren etkinlik, dünyanın dört bir yanından binlerce ziyaretçiyi kendine çekiyor. Sokaklar geleneksel danslar, müzik ve Basotho modasının muhteşem örnekleriyle canlanıyor. Özellikle desenli Basotho battaniyeleri ve ulusal sembol olan Mokorotlo şapkası göz kamaştırıyor. Festivalin öne çıkan yönlerinden biri ise müzikal zenginliği. Afro-caz ve gospel'den hip-hop'a kadar birçok tür, geleneksel ezgilerle harmanlanarak Basotho halkının ruhunu yansıtan güçlü bir ses bütünlüğü sunuyor. Canlı sokak sanatçıları, flüt, davul ve yerel çalgılarla ziyaretçileri adeta müziğin içine çekiyor. Ancak festivali unutulmaz kılan esas unsur, Basotho kadınları ve genç kızları. Geleneksel elbiseleriyle zarifçe dans ederken hem gücü hem de zarafeti temsil ediyorlar. Işıldayan gülümsemeleri ve anlam dolu bakışlarıyla izleyen herkesi büyüleyerek Marija Festivali'ni kültürel bir başyapıta dönüştürüyorlar.
Numara üç. Dünyanın en büyük dinozor ayak izi Lesotho'da keşfedildi. Lesotho denince akla genellikle heybetli dağlar, Basotho battaniyesine sarılmış çobanlar ya da at sırtında geziler gelir. Ancak bu dağlık güzelliğin altında şaşırtıcı bir arkeolojik sır yatıyor: devasa dinozor ayak izleri. Maseru bölgesinde bilim insanları şimdiye kadar bulunan en büyük dinozor ayak izlerinden birini gün yüzüne çıkardı. Bu iz, Londra'daki çift katlı otobüs büyüklüğünde olduğu tahmin edilen bir canlıya ait. Bu türe, yerel Sesotho dilinde büyük anlamına gelen Kolohali sözcüğü de içeren Kayentopus ambrokolohali ismi verildi. Etçil olduğu düşünülen bu dinozorun yüksekliği yaklaşık iki virgül yedi metre, uzunluğu ise dokuz metreye kadar ulaşıyordu. Tam anlamıyla tarih öncesi bir dev. Ancak bu ayak izleri modern bilimin karşılaştığı ilk örnekler değildi. Avrupalı misyonerler ve kaşifler nesiller öncesinden bu izlerle karşılaşmıştı. O dönemde bu izleri muhtemelen efsanevi bir canavarın eseri sanmışlardı. O izlerin erken Jura dönemine ait fosiller olduğunu bilmeden. Ayak izleri iki bin on altı yılında Lesotho Ulusal Üniversitesi yakınlarındaki Roma Vadisi'nde yapılan bir arazi araştırması sırasında resmen belgelenmişti. Bilim insanları yalnızca devasa bir izi değil, aynı zamanda başka teropod dinozorlara ait daha küçük izleri de eski kaya tabakalarında keşfettiler. Bir yıl boyunca yapılan analizlerin ardından araştırmacılar bulgularını tarihlendirdi ve Uluslararası Bilim Dergisi PLOS One'da yayımlayarak bu keşfi dünyaya duyurdu ve Lesotho'yu tarih öncesi çağların haritasına kazımış oldular. Numara iki. Eşsiz bir mutfak kültürü. Lesotho mutfağı, Afrika'nın zengin lezzetlerini dağlık coğrafyasının sade ama etkileyici tarzıyla birleştiriyor ve unutulmaz, kimlik dolu tatlar sunuyor. Öne çıkan yemeklerden biri papadır. Mısır unundan yapılan bu yoğun lapa, İtalyanların polentası ya da Amerika'nın güney eyaletlerindeki grits yemeğine benzer. Sıcak servis edilen papa, genellikle morojo, kale veya lahana gibi pişmiş yeşil yapraklı sebzeler ve bol malzemeli et güveçleriyle birlikte sunulur. Soğuk yayla kışlarında buharda tüten bir kase papa kadar insanı ısıtan bir şey yoktur. Et severler içinse nama mutlaka denenmeli. Marine edilip ızgarada pişirilen dana ya da kuzu eti olan bu yemek genellikle odun kömüründe hazırlanır. Festivallerin ve toplu etkinliklerin gözdesidir ve taze dağ havasıyla harmanlanan iştah açıcı kokusuyla ortamı büyüleyici hale getirir. Bir diğer Lesotho lezzeti ise lifafata ya da pot brood olarak bilinen dökme demir tencerede pişen geleneksel ekmektir. Genellikle çorba veya köri ile sıcak servis edilir. Dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık ve kabarıktır. Her lokması doyurucu ve keyif vericidir.
Bu geleneksel tarif, Lesotho'da ailelerin favorisi olup yemeğin ardından uzun süre unutulmayacak bir lezzet deneyimi sunar. Numara beş. Lesotho'da yaşam maliyeti. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın pek çok bölgesiyle kıyaslandığında Lesotho çok daha düşük bir yaşam maliyeti sunar. Zengin deneyimlerden ödün vermeden uygun fiyatlı ve sade bir yaşam arayanlar için adeta biçilmiş kaftandır. Başkent Maseru'da bir yatak odalı bir dairenin aylık kirası yaklaşık iki yüz elli ila dört yüz Amerikan doları arasındadır. Bu rakam New York ya da Los Angeles gibi şehirlerde ödeyeceğiniz tutarın yalnızca küçük bir kısmıdır. Daha geniş bir alana mı ihtiyacınız var? üç yatak odalı bir evin kirası genellikle beş yüz ila yedi yüz Amerikan doları civarındadır ki bu da Batı ortalamalarının oldukça altındadır. Yiyecek fiyatları da oldukça ekonomiktir. Özellikle ithal ürünlerin ağırlıkta olduğu süpermarketler yerine yerel pazarlardan alışveriş yaparsanız daha hesaplı olur. Sıradan bir lokantada yemek sadece üç ila beş Amerikan doları tutarken, daha iyi bir restoranda yemek yemek yaklaşık on beş ila yirmi beş Amerikan doları arasındadır. Elektrik ve su gibi aylık temel fatura giderleri ortalama olarak elli ila seksen Amerikan doları arasında değişir. Yüksek hızlı internet ise oldukça uygundur ve genellikle aylık kırk ila altmış Amerikan doları civarındadır. Lesotho, hidroelektrik enerjisinden yararlandığı için elektrik Batı ülkelerine göre daha ucuzdur. Toplu taşıma da önemli ölçüde tasarruf sağlar. Her ne kadar metro ya da tren sistemi olmasa da otobüsler ve taksiler yaygındır ve tek bir yolculuk yaklaşık elli sent ile bir Amerikan doları arasında tutar. Kendi aracınızı kullanmayı tercih ederseniz yakıt fiyatlarının da birçok ülkeye göre daha düşük olduğunu bilmelisiniz. Bu da araç sahibi olmayı daha erişilebilir kılar. Genel olarak bakıldığında Lesotho'da yaşamak oldukça ekonomiktir. Tek bir kişi aylık yaklaşık altı yüz ila bin Amerikan doları bütçeyle konforlu bir yaşam sürebilir. Küçük bir aile içinse yaşam kalitesi yüksek bir hayat, yaşam tarzına ve harcama tercihine bağlı olarak aylık yaklaşık bin iki yüz ila iki bin Amerikan doları arasında bir bütçeyle mümkündür. Bugünkü seyahat belgeselini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lesotho'nun keşfedilmemiş sürprizlerini ve dünyanın dört bir yanındaki olağanüstü destinasyonları birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.